Dıt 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 dıt. Tam tam dıt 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 dıt. Tam tam dıt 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 dıt. Bu niye dönmüyor lan? Merhaba arkadaşlar. Bugün Radgol oynuyoruz da. Ya adam rapte ben cüce kalırım. Dıt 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 dıt. Tam tam çav çav dıt dıt. Matrix. Lan lan. Hı. Allahu Ekber. Dıt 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 dıt. Ciao ciao. Dıt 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 dıt. Ciao ciao ciao. Dıt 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 dıt. Aa. Dıt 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 dıt. Aa. Aa, tutacak adam. Sen şimdi gel bakayım. Sen şimdi elime düşmedin mi? Gel gel. Ensem John Cena. Aa, dur lan, ben de oraya kadar çıkacağım. Ve evet, son 2 3 4. Ya takalım şu şarkıya. Spiderman, Spiderman. Acaba arkadaşlar bu arada ölmedim, yaşıyorum, sadece lanet olası video <laughs> fikrim yok. Lan. Heh, tamamdır. Anam, yanlışa bastım. Gancık. Çek yukarı. Ve tamam. Düşme. Ana. Ve tak. Of, kafayı vurdum. Ben cidden enayiyim. Uy. Kuş oldum uçtum gökyüzün. Şu ne lan? Ha, uydu. Abo. Oy oy oy. Oy.
Niu. Hayır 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 hayır. Lan tuttu beni. Bana John Cena yapacak eminim. Aa. Tutma beni. Help me. <laughs> Bu arada çok saçma görüyorsunuz. Çiğ köfte hayır. 209. No, uçacağım. Heh. Bakın. Devam ki. Araba. Uçan araba. Olamaz. Yakalama başarısız. Allah lan. Yakalama başarısız. O kadar menzili yokmuş bunun. Ve tank. Tak. Aa. Aa. Dur bir dakika, ben onu deneyeceğim. Oh, iyi ki burada oldum. Ama olmadı ki. Oh. Lan. Surat. Şimdi deneyeceğim onu. Olmuyor. Ringe çarptık. Şey lazım şey. Ha. Burada. Şimdi gel lan. Bacon. Kafalarına vuracağım bunu. Sen botsun değil mi? Ya bakayım. Aa, böyle olmuyormuş. Gel gel. John. Ya.
And his name is John Cena. Tıt tıt tıt. Daha fazla uçuş. Ne oluyor lan? Aa. Hayır. Balon. O bu. Öldük. Öldük. Sakinlik. Arkadaşlar bu videodan da bu kadarlık olsun. Çünkü bir tane daha video çekeceğim. Eğer videomu beğendiyseniz kanala aşağıdan abone, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Aa, bu ne? Heh. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.